Kişi bir mecliste yani bir mekanda hanımını üç talakla boşarsa bu üç talak mı sayılır, tek talak mı sayılır? Bunu günümüzdeki hocalarımızın bir kısmı tek saydığı gibi Din İşleri Yüksek Kurulumuz da tek talak saymakta. Bazı hocalar ise üç talak saymakta. Bu husustaki sahih olan görüş nedir?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi burada medar-ı niza bir münakaşalı ilmi bir meseleyi konuşmuş olacağız. Burada şunu görmekteyiz. Kuvvetli olan görüşün zayıf gibi anlatıldığı, zayıf olan görüşün kuvvetli gibi takdim edildiğine şahit oluyoruz. Veya şaz olan bir kaideyi, şaz olan bir görüşün kaide gibi daha doğrusu anlatıldığı, kaidenin ise şaz gibi takdim edildiğine şahit oluyoruz. İcmaya mazhar, icma kuvvetini haiz olan bir içtihadın reddedildiği bir bakıma kabul görmediği, icmaya muhalif olan görüşün ise kabul şayan bir görüş olarak takdim edildiğini maalesef görmüş oluyoruz. Şimdi yani üç talakı tek talak sayanlar için demiş oluyoruz ki o zayıf görüşü kuvvetli gibi kabul edilmiş oluyor. Şaz olan içtihadı kaide gibi tabi o zaman kabul etmiş oluyorlar diyebiliriz. Şimdi burada üç talakla olan boşama ile ilgili şunlara hemen bakalım. Şimdi bir kişi tek sözle üç talakla boşarsa hanımını. Mesela bu ne olur? Üç talak sayılır. Mesela kişi diyor ki hanımına dese ki üç talakla boşsun dese bir mecliste, yani üç rakamını telaffuz ederse, üç talakla boşsun derse bu üç talak sayılır. Rakam telaffuz ediliyorsa üç talak sayılıyor. Ama rakam değil de bir mecliste ayrı ayrı lafızlarla bunu kullansa, mesela dese ki hanımına boşsun, boşsun, boşsun dese, bunu söylese bir mecliste aralıksız olarak bunları söylese, o zaman eğer niyetim boşsun, boşsun, boşsun veya boş ol, boş ol, boş ol derse, niyetim ikinci ve üçüncü kelimelerle talaklar niyeti birinciyi tekit ve teyit ise, yani birinci boşamayı pekiştirmek için söylüyorsa bu tek talak sayılır. Bu üç talakın bir talak sayıldığının en muteber olan görüş budur. Yani kişi bir mecliste hanımını üç talakla boşuyor ama şu şekilde boşuyor. Boşsun, boşsun, boşsun diyor. Aralıksız söylüyorsa, ard arda. Üç rakamını kullanmıyorsa ve niyeti de ikinci, üçüncü talakların niyeti birinci pekiştirmek içinse bu üç talak bir tek talak sayılır. Ama üç rakamını kullanıyorsa o zaman bir mecliste olsa bile Bu üç sayılıyor. Ya aralıklarla söylerse, mesela tartışıyor hanımıyla, boşsun dedi hanımına, aradan 3-5 dakika geçti, bir daha boşsun derse, aradan 5-10 dakika geçti, tekrar boşsun derse, bunlar 3 talak sayılır. Demek ki eğer bu 3 talakın 3 rakamını kullanırsa bir mecliste 3 talak gitmiş oluyor. Aralıklarla kullanırsa bir mecliste olsa bile 3 talak gitmiş oluyor. Yahut da bunlarla niyeti aralıksız söylese bile, boşsun, boşsun, boşsun diye fasılasız söylese bile, gerçekten de ikinci ve üçüncü talakları vermek niyetiyle üç talakla boşamaya niyet etmişse üç talakta gerçekleşmiş oluyor diyoruz. Şimdi burada üç talakı bir sayan bazı alimler gelmişler. Bunlar kimlerdir ve delilleri nelerdir? Bunların 5 tane delili var. Bunları sayacağız ve bunların da reddiyesini okuyacağız, şimdi sıralayacağız. Bir kere bunun en büyük savunucu İbn-i Teymiye'dir. İbn-i Teymiye'dir, İbn-i Kayyım'dır ve tabiinin de imam alimlerinden Tavus ve İkrime gibi şahıslardır, bir Mukatil gibi şahıslardır, İmamiye'dir bir de. Şimdi tekrar bakacağız. Yani Şia'nın bir kolu olan İmamiye mezhebinde böyle bir görüş var. Üç talakı bir sayıyor. İbn-i Teymiye, Tavus, tabiinin alimlerinden İbn-i Mukatil gibi şahıslar. Birinci olarak diyor delilleri şu. Üç talakı bir meclisteki üç talakı bir sayanların bir delili diyorlar ki Et-talaku merratan ayet-i kerimesi var. Yani bu ayet-i kerimede talak iki defadır anlamındadır diyorlar. İki keredir diyorlar. Yani Cenab-ı Hak diyorlar et-talaku adeden dememiş ki. Talak ikidir diye rakam bildirmemiş Cenab-ı Hak. İkidir değil, iki defadır diyor. O zaman üç talakı verse bile o bir defalık hakkını kullanmış olur diyor. O bir sayılır diyorlar. İkinci defa başka bir zaman tekrar üç defa boşarsa bile bu da ikinci defa hakkını kullanmış olur. Üçüncü defa üç defa kullanırsa diyor kadın alakası kesilmiş olur diyorlar. Bunun anlayışı bu. Bu yanlıştır. Cevabını vereceğiz yani. Yani ulemanın reddiyesini okuyacağız. İkincisi diyorlar ki Rükane vakası sahabe-i kiramdan Beyhaki'nin İbn Abbas'tan istihraç ettiği rivayette sahabeden Rükane isminde bir zat hanımını boşadı. Sonra pişman oldu. Fevkalade üzüldü. Peygamberimize halini arz etti. Efendimiz de ona üç talakla boşadığı halde Efendimiz istersen tekrar hanımına dönebilirsin. O bir talak sayılır diye buyurdular. O da hanımına ricaat etti, döndü diyorlar. Bu mesele. Yani Rükane üç talakla diyor hanımını boşamıştı. Peygamberimiz halini arz etti. Efendimiz de bu bir defa mı boşadın dedi ona. Ve bu da evet dedi. Bir defa da boşadım. Efendimiz de bu tek talak sayılır dedi. Hanımına ricaate müsaade ettiler. İkinci delil bu diyorlar. Üçüncüsü, daha İbn-i Teymiye'nin delilleri bunlar. Lian şehadeti meselesinde. Lian malum, karı ve kocadan birisi diğerine zina isnada bulunursa Zina ithamında bulunursa, şahit de yoksa 4 defa şehadetle beraber kasem etmesi gerekiyor. Lianda kişi dese ki ben 4 defa şahidim vallahi dese bu bir defa sayılır diyor. 4 defa demesi yeterli değildir deniyor bir. İkincisi şeytan taşlamada, rami cemeratta, şeytan taş atmakta kişi diyor ki 7 taş eline alıp da, yani bu 7 taş eline alıp da bir defa da atarsa o tek taş sayılır. O zaman 3 talakı da birden verirse bu tek sayılır diyor. Buna kıyas ediyor. Veya peygamberimize kişi 1000 salavat getirmeye eğer ahd ederse, nezr ederse, adakta bulunursa, Resulullah'a bugün 1000 salavat getireceğim derse, sonra şunu desem, 1000 defa salavat olsun peygambere dese bu geçersizdir diyor. 1000 defa getirmesi gerekiyor diyorlar. O zaman bunlar gibi madem 7 taş atılması diyor tek taş sayılır, o zaman 3 talakı vermesi bir talak sayılır diyor. 1000 defa salavat getirilmemesi yeterli olmaz diyor. O zaman 3 defa talakı bir de vermesi geçerli ve yeterli değildir diyorlar. O bir sayılır diyorlar. Veya 4 defa hanımına zina isnat bir şahıs ben şahidim ki bu zina etti diye 4 defa şahidim dese bu bir defa sayılır. Buna delil getiriyorlar. Dördüncüsü, Şia'nın İmamiye koludur. Hazreti Ali Efendimizin diyor 3 talakı bir saydığına dair bir rivayet var diyorlar. Beşincisi en mühimi bu delilleri. Diyorlar ki en mühim bir delil İmam-ı Müslim, Ebu Davud, Beyhaki, İbn Abbas'tan diyor Tavus'un rivayetini naklediyorlar ki Peygamber Efendimiz zamanında ve Hazreti Ebubekir Efendimiz zamanında, hatta Hazreti Ömer Efendimizin hilafetinin ilk 2 yılında 3 talak bir sayılıyordu. Bak diyor, yani zamanı Nebevi'de, devri Ebu Bekir'de ve Hazreti Ömer Efendimizin hilafetinin ilk 2 yılında da 3 talak kişiye verdiği vakit hanım 3 defa bir mecliste boşadığı zaman bu tek talak sayılıyordu. Hazreti Ömer Efendimiz baktı ki halk burada şuursuzca böyle davranıyor, istical ediyor, acele davranıyorlar. Yerli yersiz boşamaları çoğaldı diye Hazreti Ömer Efendimiz 3 talakı 3 saydı. Aslında Peygamberimiz zamanında, Sıddık-ı Ekber zamanında bu 3 talak bir sayılıyordu. Buna binaen 3 talak bir sayılır aslında diyorlar. En büyük delilleri budur. Şimdi bunların ulema-i İslam, ehl-i sünnetin allamelerinin tamamı ve mezahib-i erbanın 4 büyük müçtehit imamların tamamı bunları kabul etmiyor bu delilleri. Bir kere hemen peşinden söyleyelim ki mezahib-i erbanın bütün müçtehitleri, İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam Malik, İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri bir mecliste ki 3 talakı 3 saymaktadırlar. Burada bir icma vakidir zaten. Bu 3 talakı bir sayanların delilleri şimdi reddediyorlar. Bir, diyorlar ki şimdi bir mecliste 3 talakı 3 sayanlar Yani meclis bir de olsa üçü üç sayanlar delilleri. Et-talaku merratan demek. Yani talak ikidir diyor bu ayet-i kerimede. Üç talak birden verilemez demek istemiyor. Yahut da üç talak verilirse geçersizdir, onu anlatmıyor. Bu ayet-i kerime başka bir şeyle alakadar. Talak-ı rici'yi anlatıyor. Talak ikidir demek, yani rücuğu mümkün olan, kişinin tekrar hanımına dönmesi mümkün olan talak ikidir demek istiyor. Çünkü bir talak verirse kişi hanımını boşsun dese tekrar ona dönme imkanı vardır. İkinci defa başka bir zamanda boşsun demiş olsa tekrar hanımına dönme imkanı vardır. O zaman geri dönüşü mümkün olan talak ikidir. Üçüncüyü verirse zaten hanımına dönemeyeceği için onu saymamış oluyor. Rici talaktan bahsediyor bu ayet-i kerime. Ve bundan sonraki ayet-i kerimede talak-ı selaseyi Sure-i Bakara'nın 130. ayet-i kerimesinde üç talakı bahsetmiş oluyor. Birincisi bu. Yani rici talakın iki olduğunu bildirmektedir. Üç verilirse, çünkü ricaat mümkün değil, İş bitmiş olursa artık onu saymamakta ayet-i kerime. Bu da yani El-İşfak kitabındaki Ali Ahkam Talak'ta anlatılan meseleler bunlar. Rükane hadisine gelince Beyhaki'nin İbn Abbas'tan rivayet ettiği diyor. Ravi İkrime'dir bu meselede. Halbuki tek ravi İkrime'nin rivayetidir. O yani Rükane güya hanımını o rivayete göre üç talakla boşamıştı. Peygamberimize dönmesine müsaade etmişti. Bunu bir saymıştı diyorlar diye. Halbuki hem İmam-ı Şafii, Ebu Davud ve Tirmizi olsun, İbn-i Mace ve Hakim Beyhaki'den çok sika olan şahıslardan diyor. Rivayet şudur. Rükane katiyen üç talakla boşamamıştır. Bayin tek talakla boşamıştı zevcesini. Hatta Peygamberimiz huzuruna çağırdı. Dediler ki Efendimiz buyurdular ki sen nasıl boşadın? O da bayin talakla boşadığını söyledi. Hatta Peygamberimiz niyetinin üç mü olduğunu, bir mi olduğunu söyledi. O bir olduğunu söyledi. Hatta Peygamberimiz yemin ettirdi ona. Çünkü yani kinayi bir sözle boşamaya bayin talak diyoruz. Niyeti 3 ise 3 sayılır, 1 ise 1 sayılır. Kinayi sözlerde. Efendimiz zaten onu yemin ettirmiştir. O da niyetinin tek talak olduğunu söylemiş olduğu için Peygamberimiz ona bayin talakta niyeti de tek talak olduğu için Efendimiz dönmesine müsaade etmiştir. İmam-ı Şafii'den demek ki tut ta yine İbn-i Mace, Davud çok mevsuk zatlardan bunu böyle rivayet etmişlerdir. Yani üç niyet etmediğini ikrar ettiği için Efendimiz de onun ricaatına hanımına dönmesine müsaade etmiştir. Yoksa Rükâne üç talakla boşanmış değildir diyor. Kuvvetli rivayet budur.
Gelelim şimdi öbür iddialarına. Yani üç talakı bir sayanların bir mecliste. Onlar diyorlar ki İmamiye'nin Hazreti Ali Efendimiz üç talakı bir saymıştı diyorlar. Bu usulen sabit olmadığı gibi bir iftiradır İmam Ali Efendimiz'e. Ve hatta bu müfteri bunu Küfe'de Ameş'in huzurunda kendisini iftira ettiğini söylemiştir. Hatta Hazreti Hasan Efendimiz hanımı Ayşe bintül Fazl'ı üç talakla boşamıştır. Hazreti Ali Efendimiz şehit edilince onun yerine Hazreti Hasan Efendimiz halife olarak biat edilip seçildi. Hanımı geldi, hilafete nasbedilmesini sevinçle tebrik etti. O anda çok öfkelendi Hazreti Hasan Efendimiz. Sen babamın ölmesine seviniyor musun diye enti taliku selasen dedi. Üç talakta boşsun dedi. Hazreti Hasan Efendimiz. Sonra da pişman oldu üç talakta boşadığına. Fakat buyurdular ki Hazreti Hasan Efendimiz İzâ tallakar racul imratu selasen, kişi üç talakla hanımını boşarsa eğer lem tehillu lehu hatta tenki'a zevcen gayra, kişi karısını üç talakla boşarsa o kadın başka bir erkekle evlenmedikçe ona tekrar dönemez diye dedemden, yani Resulullah'tan işitmemiş olsaydım hanımımı gider alırdım. Demek ki üç talakla boşadığı halde Peygamberimizin hadisini rivayet etti. Eğer dönmeme Peygamberimiz diyor, dedem de müsaade etseydi gidip alırdım diyor. Ama bu yol kapalıdır dedi. Bunu zaten dersin son kısmına kadar söyleyeceğiz. Yani sahabe-i kiram zamanında, Peygamberimiz zamanında da üç talak üç sayılıyordu. Bir misal de kesin bir delil de budur. Hazreti Hasan Efendimiz üç talakla boşadığı halde fakat tekrar almasına şer'an mani var diye gidip almamıştır onu. Hazreti Ömer Efendimiz de yine Ebu Musa el-Eş'ari yazdığı mektupta dedi ki men gâle enti tâliku selâsen feyye selâsün buyurdu. Bunu böyle kabul et. Kim üç talakla karısını boşarsa o üç talak üç sayılır. Bunu böyle kabul et diye mektup yazmıştır. Ha liyana gelince, onun çürütülmesine gelince, yani ona reddiyeye, liyan çok büyük meseledir. Çünkü eşlerden birisi diğerine zina isnadında bulunuyor. Onun için dört ayrı şehadet yeminle beraber gerekmektedir. Takviyesi gerekmektedir. O ayrı mesele. Taş atmaya gelince yedi taşın bir anlatılması, bir sayılması bu tamamen taabbüdi meseledir. Burada kıyas cari değildir demiş alimler. Salavata gelince yani kişi 1000 salavat derse, onu getirmeyi vaat ederse, nezrederse, adarsa, 1000 salavat getirdim derse bu niye geçersizdir? Bu ne örfen ne maksat olarak da hem başka bir mevzudur. Salavat maksadı yerine gelmemiş olur. Onun için bir de şunu diyor yani diğer alimler. Burada mesela şeytan taşlamada olsun, liyan meselesinde olsun, ihtiyat sayıya riayet etmektir.
Mesela 4 defa şahitlikte bulunacak. Bu zina etti diye. Burada ihtiyaten taaddüt, yani sayı çokluğunun tekrarlanması gerekiyor. 7 taşı bir anda attı, ihtiyaten ayrı ayrı atması gerekiyor. Burada ihtiyat o sayıların yerine gelmesidir. Ama talakta böyle değil diyor alimler. Talakta ihtiyat ise 3 denmişse onu 3 saymaktır. Çünkü eğer 3 dediği vakit 3 talak vermişse, eğer talak gerçekleşmişse onlara o zaman beraber müsaade etmek harama müsaade etmek olur. 3 talak farz bir talak sayılsa bile bundan ayrılmasına fetva vermek zaten boşanma gerçekleşmiştir. Bir mübaha müsaade etmek demektir. Onun için burada ihtiyat 3'ü tek saymaktır. Taş atmakta ise ihtiyat 7'yi birden atarsa onu bir saymaktır. Lianda 4 şehadeti bir anda söylerse onu bir saymaktır diyor ihtiyat. Bu da ona kıyas edilmez deniyor. Şimdi geliyoruz en önemli diğer bir 5. meselede ne diyorlardı? Güya Hazreti Ömer Efendimiz Peygamberimiz zamanında, Hazreti Ebubekir zamanında 3 talak bir sayıldığı halde bir talakı 3 saymış kendisi. Şimdi nasıl olur da Hazreti Ömer Efendimiz bir talakı Resulullah'ın Peygamberimizin bir sayı talakı 3 sayabilir? Yani nasıl olur ki acaba ricatı mümkün olan bir talak varken, yani kişi hanımına döneceği şekilde bir talakta boşamayla boşamışken, bu rücu etme, hanımına dönme şer'an hakkı iken bu hakkından onu mahrum bırakması mümkün mü Hazreti Ömer Efendimizin? Kişinin meşru hakkından mahrum bırakması düşünülebilir mi acaba Hazreti Ömer Efendimizin? Şimdi şu da denemez. Ya Hazreti Ömer Efendimiz bunu şer'i bir hüküm olarak söylemedi de sırf insanlara ceza olsun diye ukubet olarak bunu söylemiştir de denemez. Çünkü kişinin eğer bu meşru bir hakkıysa, yani bir mecliste 3 defa boşadığı da boşaması şer'an bir sayılıyorsa, onun hakkıysa bu, peki Allah'ın helal kıldığı bir şey haram saymaya hakkı var mı Hazreti Ömer Efendimizin? Hazreti Ömer Efendimizin Allah'ın helal kıldığı bir şey haram saymaya haşa cüret edeceğini düşünebilir miyiz? Asla düşünemeyiz. Yani meşru bir harekette bulunana eğer 3 talakta bir meclise vermek bu meşru bir hakkıysa buna böyle ağır bir ceza vermesi düşünülebilir mi? Düşünülemez. Faraza yani helal ve meşru bir şeyin haramlığına hükmetmesini farz etmemiz gerekiyor. Yani Hazreti Ömer Efendimiz böyle bir şey yapmamıştır diyor. Yani şer'i kitaplar, kaynaklarda. Faraza yanlış bir hüküm vermiş olsa Hazreti Ömer Efendimiz, yani Resulullah zamanında, devrini Saadet'te, zamanı Nebevi'de, zamanı Ebu Bekir Sıddık'ın devresinde 3 talak bir mecliste bir sayılıyordu. Haşa yanlış bir fetva verdiyse, çünkü sonrakiler bunu kabul etmiyormuş ya.
Hazreti Ömer böyle böyle söylemiş. Bu sanki yanlışmış gibi kabul etmiyorlar şimdi. Bir talak sayıyorlar. Yanlış olsaydı diğer sahabeler sükût eder miydi? Etmezdi. Madem ki sükût ettiler, o zaman icma olmuş oldu. Peki bir meclisteki o zaman üç talakı üç saymak, sahabe-i kiram da icma sükût ettiğini, icma ettiğine göre bunu kabul etmemek sahabe icmanı karşı çıkmak olmaz mı? Hazreti Ömer Efendimiz bir meclisteki üç talakı üç saydı. Sahabeler de sükût ettiler. O icma vakı oldu. Sonradan bunu kabul etmemek, bugün kabul etmeyen kimseler için de diyoruz. Yani o zaman sahabenin icmanı karşı çıkmak caiz midir şer'an? Buna karşı çıkmak olmaz mı? Karşı çıkmak olur. Peki dört imam da bir mecliste kişi üç defa boşsun derse bu üç talak sayılır dediklerine göre. Üç talakı üç saydıklarına göre, yani sırf o aralıksız ve birinci tekit gayesi söylenen dışında üç talakı üç saydıklarına göre o zaman dört mezhep imamının da icmana, ittifakına o zaman karşı çıkmak olmaz mı? Karşı çıkmak olur elbette. Peki demek ki o zaman Hazreti Ömer Efendimizin bu hükmü, yani bir meclisteki üç talakı üç sayması hükmü kitaba uygundur, sünnete uygundur, icma'a uygundur. Yani Peygamberimiz zamanından beri devam edip gelen bir hükmü tekrar imzalamış, ümmete duyurmuş oluyor yeniden. Peki mesele nedir acaba? Mesele şimdi diyor ki işte İbn Abbas'tan gelen rivayette rivayetin yanlış anlaşıldığı anlaşılıyor. Yani Tavus'un rivayet ettiği mesele şudur. Tavus İbn Abbas'tan rivayet etmiş ki Cenab-ı Ömer zamanına kadar üç talak bir sayılıyordu. Ömer o üçü üç saydı diyor ya. Bunun aslı nedir? Bu rivayet yanlış anlaşılmıştır yani. Yani hatta Hazreti İbn Abbas'ın tam aksine gelen kendi meselelerde üç talakı bilen verenlerin bu durumu üç saymıştır. Hatta bir adam geldi İbn Abbas'a diyor ki hanımını üç talakla boşadığını söyledi. Çok üzüldü. Halini arz etti. İbn Abbas sükût etti. Bayağı bekledim. Yanındaki sahabeler diyorlar ki biz zannettik ki adamı karısına gönderecek, fetva verecek. Dedi ki bazı insanlar ahmaklık yapıyor. Karısını üç talakla boşuyor. Sonra geliyor, ya İbn Abbas, ya İbn Abbas yetiş şimdi adımıza bizi kurtar diye yardım istiyorlar. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ مَخْرَجًا. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona çıkış yolu gösterir. Ayetini okudu. Sen Allah'tan korkmuyorsun ki. Allah'tan korkmadın. Allah'a asi oldun çünkü Allah üç talak vermeyi haram kılmıştır.
Üç talak bir yandan vermek haramdır ama geçerlidir. Bid'adır ama geçerlidir. Uygun değildir fakat geçerlidir. İbn Abbas diyor ki ahmaklar diyor, üç talakı birden veriyorlar. Cahillik yapıyor, benden de çıkış yolu istiyorlar. Sen Allah'a asisin diyor, hanımınla temelli bağın kopmuştur diyor. Demek ki yani İbn Abbas'ın bu gibi vakalarda verdiği fetvası da ortadadır. Tekrar onun birkaç misali söyleyeceğiz. O halde peki İbn Abbas'ın yani rivayetin manası nedir? Bir rivayet de dolaşıyor ortada. O zaman ulema İslam diyor ki muhtemelen bir, zamanın Nebevi'de insanlar üç talakı bir anda verirken şöyle veriyorlardı. Boşsun, boşsun, boşsun derken orada bir şuurluydu insanlar. İkinci, üçüncü talakla birinciyi teyit ve tekit, pekiştirme amacıyla söylüyorlardı. Onun için onlar o zaman da o üç bir sayılıyordu. Ama nasıl? Boşsun, boşsun, boşsun diyor. Bu kelimeyi kullanıyor. Yoksa üç defa boşsun demiyor. Üç defa boşsun dersen rakam o üç defa gitmiş oluyor. Boşsun, boşsun, boşsun. Enti dalikun, enti dalikun, enti dalikun diyor. Üç defa boşsun. Bunları peygamber zamanında insanlar birinciyi tekit için söyledikleri için o zaman da üç defa boşamak bir sayılıyordu. Bu şartları yerine geldiği için. Ama sonradan Hazreti Ömer Efendimiz zamanında ise artık adetler değişti. İnsanlar üç derken üçü kastediyorlardı. Üçü niyet ediyorlardı. Ona binaen şer'an hüküm budur. Onu üç saydı. Çünkü şartlar değişti. İşte niyeti başkaydı çünkü. Sonra İbn Abbas'ın rivayeti, yani üç talakı bir sayan rivayeti muhtemeldir ki zifafa girmeyen nikahlar içindir. Zaten şer'an nikah kıyılmış fakat zifaf gerçekleşmemişse o zaman kişi boşarsa hanım üç defa üç talakla boşarsa o bir sayılır. Çünkü birinci talakla yani boşsun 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 derse birinci boşsun sözüyle zaten talak vaki olur. Beynünet vaki olur. Kadın o halde iddetle mükellef olmadığı için diğerleri muallakta kalır denmiş. Ha zaten üç talaklı derse o zaten onun da işi bitmiş oluyor. O zaman İbn Abbas'ın yine bu rivayet yani Peygamberimiz zamanında üç talak bir sayılır demesi İbn Abbas zifafa girmeyen nikahların arasındaki talaktan bahsediyor. Olması muhtemeldir. Hazreti Ömer Efendimizin Tavus bu meseleyi karıştırmıştır. Yani Tavus kimdir? İbn Abbas'ın bir talebesidir. Tabi'nin bir alimlerindendir. Bu zifafa girenlerle alakalı durumu, zifafa girmeyenlerle alakalı hüküm başkadır. Bunu karıştırmıştır diyor alimler. Yani zifafa girmemiş, nikah kıyılmışsa o zaman üç defa boşsun, boşsun, boşsun derse evet bu bir sayılıyor. Ama zifafa girenlere alakadar durumda tatbik etmiş Hazreti Ömer Efendimiz bu farkıdır, karıştırmıştır diyorlar. Sonra yani Peygamberimiz zamanında üç talak bir sayılırdı sözünün şu manası olabilir diyor müçtehitler. Doğru, Efendimiz zamanında üç talak bir sayılıyordu. Ama ilk zamanlarda.
Hazreti Ömer Efendimiz ekabiri sahabe ile, sahabeden büyük zevatla istişare etti. Şu kanaate ulaştı. Peygamberin zamanında bir dönem üç talak bir sayılıyor. Sonra bu hüküm nesh edildi. Peygamberimiz zaten hayatın nesh edildi. Zaten nesih peygamber zamanında olur. Nesh edilmiştir. Mensuh bir hükümdür yani. Sonra peygamberin zamanında tekrar üç talak bir mecliste de olsa üç sayılmıştır demişlerdir. Evet. Demek ki şimdi yani peygamberimizin yoksa üç saydığı bir şeyi üç saydığı Nas'a muhalefet etmiş olduğu düşünülemez yani Hazreti Ömer Efendimizin. Yoksa yani bir neshin varlığını hülasa düşünmüş oluyorlar. Sonra bu üç talakın zaman-ı Nebevi'de bir sayıldığını diyen İbn Abbas'ın ashabından dediğimiz yani büyük talebeden Tavus'tur. Halbuki İbn Abbas'ın diğer ashabı olan büyük yani müçtehitler olan onun talebeleri ashabı İbn Abbas diyoruz. Onun halkasında bulunan büyük allamelerden Said İbn Cübeyr, Malik İbn Haris, Muhammed İbn İyaz, Numan bin İyaz, Mücahit Ata, Amr bin Dinar gibi bütün müçtehitlerin, bak Tavus'un dışındaki bütün İbn Abbas'ın büyük müçtehit talebeleri tamam bunun aksini söylemektedirler. Üç talak her zaman her devirde üç sayılıyordu demektedirler. Peki Tavus'un rivayeti ne mana ifade ediyor? Tavus gerçi deniyor ehli fazıl, ehli kemal, mübarek bir şahıstı. Fakat zaaf-ı hafıza ve muhakeme ile hataları çok olan birisi deniyor. Yani yalnızca İbn Abbas'ın bütün müçtehit talebelerinin tamamı bunun aksini söylerken yalnızca demek ki Tavus'un rivayetine dayanmak doğru değildir. İmam-ı Şafii Hazretleri de, İmam-ı Malik'te, Ebu Davud'da bizzat İbn Abbas'ın yine üç talakı üç saydığına, Beynünnet-i Kübra'ya hamlettiğine dair fetvasını naklederler. Evet, demek ki o zaman bu Tavus'un İbn Abbas'ın bu rivayeti tek en kuvvetli rivayet bu sayılıyor. Yani İbn Abbas'tan gelen bu rivayeti yani zamanı Nebevi'de üç talak bir sayılıyordu. Hazreti Ömer bunu diyor ilk defa üç talakı üç saydı. Bu diyor şazdır, mualleldir demiş muhaddisler, arızalıdır. Ya münkerdir, mensuhtur, mevzudur. Asla ne müçtehitler buna itibar etmişler ne de muhaddisler. Dört imamı müçtehit de, İmam-ı Azam, Şafii, Malik, Hanbeli de ve muhaddisler de Tavus'un bu rivayetini, yani Peygamber zamanında, Sıddık Ekber zamanında üç talak bir sayılıyor rivayetini arızalı görmüşler. Asla içtihat kaynağı olarak bunu görmemişler. Netice, şimdi bir mecliste vuku bulan o zaman tek veya ayrı ayrı lafızlar üç talak ile öyleyse bu şartla beynünnet-i kübra vakı olur. Demek ki üç talakı verirse ya üç talakla boşsun dedi yahut da aralıklarla boşsun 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 dedi aralıklarla yahut da aralıksız söyledi fakat üç niyeti vardı. O zaman gerçekten üç talak gitmiş olur. Bir mecliste söylemiş olsa bile.
Ehl-i sünnetin ulemasının cumhuru bu kanaatte. Adeta icma ümmet vakı olmuştur. Bu mesele artık içtihada mahal değildir. Buna muhalif hüküm vermek geçerli değildir, muteber değildir. Aksi görüşler şazdır, bidadır, ehl-i sünnete muhaliftir. Gerçi üç talak birden vermek de bidadır. Fakat haramdır, fakat geçerlidir. Hatta İmam-ı Şafii ve Ahmed bin Hanbel'e göre ise üç talak birden vermek de zaten haram değildir. Peygamberimiz üç talakı bir saymıştır. Bakın Übade bin Samit geldi dedi ki ya Resulallah dedem dedi 1000 talakla boşadı hanımını dedi. Efendimiz buyurdular ki üç talak geçerlidir. 997'si ise ya zulmetmiştir. Allah dilerse hesap sorar, dilerse affeder. Peygamberimiz de 1000 talak veren birisinin 3 talakı gitmiştir, ebedin hanım ayrılmıştır buyurdular. İbn Ömer dedi ki ya Resulallah ben hanımımı boşadım. 3 talakla boşarsam tekrar bana dönebilir miyim? Dönmem helal olur mu? Efendim hayır. Asla artık dönemezsin. Hulle yapmadıkça buyurdu. Ve ayrıca da 3 talak birden vermek günahtır buyurdu. İbn Abbas'a geldi birisi dedi ki yıldızlar sayesinde karımı boşadım dedi. Ne olur dedi. Dedi ki 3 talak gitmiştir. Gerisi boş sözdür dedi. Günaha girmişsin dedi. Haddi tecavüz etmişsin. Biri dedi ki İbn Abbas'a 1000 talakla boşadım karımın dedi. Dedi ki 3 talak gitmiştir. 997'si ise sendir zulmetmişsin dedi. 3 talakı 3 saymıştır. Demek ki o zaman burada sahih olan görüşü hülasa etmiş oluyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.